Bir önceki oyunda da on beş Temmuz oyunundan ön-, on beş Temmuz'dan önceki oyunlarda sefir seçilen kişiyi temsil eden kişi Gürcistan'da her parmağına işte alyans takıp kanatıncaya kadar, her şu boğumlara parmaklarının kanatıncaya kadar sıktıklarını göstermişlerdi. E burada Angelikan Kilisesi'nde bir tane peder var. Pederle görüşürken de görüşmeden önce İstanbul'dan Mehmet Emin olarak, e, hani o yani yaptıkları canı oraya hediye etmişler gibi, oyun, oyun alanlarını oraya hediye etmişler gibi o, o bölgede hakim olarak verdiler. Şimdi bu yazı yazarken de Hayri ve Mehmet Emin olarak, e, şeylere giriyorlar. Hani çar, çar alanına giriyorlar. E, büyük bir ihtimal, e, Gürcistan'da yeni yakalatacakları, yeni hani o zamanki yakalattıkları kişiyi belki de kullanıyorlar şu anda, bilmiyorum. O parmaklarına böyle yaptıkları şeyden çıkmak için canlarını işte İngiltere gibi, Amerika gibi, e, yerlere oyun alanı olarak bağlıyorlar diye tahmin ediyorum. Çünkü, e, kendim gitmeme rağmen, e, hani, e, işte yaşam hakkı için kendim gitmeme rağmen onlar devamlı oyun hakkı olarak çık-, çıkıyorlar kendileri. İyi günler.